Arkadaşlar bir iç açısı ile dış açısının ölçüleri farkı yüz derece olan düzgün çokgenden bahsediliyor. Ee, biz biliyoruz ki bir iç açı e, n eksi iki çarpı yüz seksen bölü n formülüyle hesaplanıyor. E, dış açımızın ölçüsü ise arkadaşlar üç yüz altmış bölü n şeklinde hesaplanıyor. O halde e, n eksi iki çarpı yüz seksen bölü n'den üç yüz altmış bölü n'i çıkarttığımız zaman bu fark yüz dereceye eşit olmuş olacak. yüz seksen içeriye dağıtacak olursak yüz seksen n eksi üç yüz altmış. Paydalar eşit olduğu için aynı pay içerisinde işlemimize devam edelim. Eksi üç yüz altmış bölü n eşittir yüz. İçler dışlardan yüz seksen n eksi üç yüz altmış eksi üç yüz altmış daha eksi yedi yüz yirmi eşittir yüz çarpı n yüz n yapmış olacak arkadaşlar. yüz n eşitliğin soluna gönderecek olursak yüz seksen n eksi yüz n seksen n eşittir yedi yüz yirmiyi de sağa gönderecek olursak yedi yüz yirmi. Buradan n değerimiz arkadaşlar dokuz olarak bulunmuş olur. Demek ki çokgenimiz dokuz kenarlıdır. Cevabımız B seçeneği. Yukarıda verilenlere göre alan E G D kaç santimetre karedir şeklinde soruluyor arkadaşlar. E, burada hemen e, A köşesi ile E köşesini birleştirecek olursak arkadaşlar, e, oluşan üçgende A F ile F E birbirine eşittir. Bir düzgün çokgenin iç açıları doksan derece olduğun, e, yüz yirmi derece olduğundan arkadaşlar, e, şurası yüz yirmi derecedir. Bakın şu F açısı yüz yirmi derece ise buradan A açısı ile E açısı arkadaşlar otuzar derecedir. otuz otuz derecedir. O halde düzgün çokgenimizin bir kenarı dört santimetre olarak veriliyorsa e, A F ile F E dörder santimetredir. Düzgün çokgende e, A E uzunluğumuzsa dört kök üçe eşittir arkadaşlar. Çünkü şuradan bir yükseklik indirecek olursak doksan, şurası altmış, şurası da altmış olur. E, doksanın karşısı dört ise otuzun karşısı yüksekliğimiz nedir? ikidir. altmışın karşısı da iki kök üçtür. O halde iki tane iki kök üç, dört kök üçe eşittir. E, bakın şurada e, taralı bölgemizin alanı D ile B'yi de birleştirecek olursak şurası da doksan derecedir arkadaşlar. Şu oluşan e, dikdörtgenin yarısıdır arkadaşlar. Bakın şurada oluşan bir dikdörtgen görüyorsunuz. Taralı bölge, turuncu bölge bu dikdörtgenin alanının yarısına eşittir. Çünkü tabanlar ortak. Buna göre dört kök üç dikdörtgenin uzun kenarı, E D uzunluğumuz da dört birim çarpı dört arkadaşlar. Bu dikdörtgendir. Yarısı da taralı bölgeyi verecektir. O halde işlemimizin sonucu sekiz kök üçtür. Cevabımız B seçeneğidir.
Çokgen kaç kenarlıdır şeklinde soruluyor arkadaşlar. Çokgenimizin toplam kenar sayısına n diyecek olursak toplam kenar sayısı eşittir E, n diyelim. E, bir çokgenin e, iç açılarının toplamı arkadaşlar n eksi iki çarpı yüz seksen formülüyle bulunuyordu. O halde n eksi iki çarpı yüz seksen eşittir diyeceğiz. üç tane iç açısının toplamı arkadaşlar seksen, doksan, seksen artı doksan artı yüz on şeklinde verilmiş. E, artı diğer açılar da birbirine eşit ve her biri yüz altmışar derece ise üç tane açımızı yazdık. Toplamda n kenarlıysa arkadaşlar kaç tane açımız kaldı geriye? N eksi üç tane kenar kaldı. Köşe kaldı. N eksi üç çarpı yüz altmış diyecek olursak e, bu eşitlikten biz n değerini bulmuş oluruz. Birinci sol taraftaki ifademizi dağıttığımızda yüz seksen n eksi üç yüz altmış eşittir. Şu üç açının toplamı iki yüz seksen yapıyor. iki yüz seksen artı yüz altmışı da içeriye dağıtalım. yüz altmış n eksi dört yüz seksen. Buradan yüz altmış n'i eşitliğin soluna gönderelim. yirmi n kalmış olur. Eşittir. Eksi üç yüz altmışı artı üç yüz altmış olarak gönderelim. üç yüz altmış iki yüz seksen daha e, altı yüz kırk. altı yüz kırk eksi dört yüz seksen de arkadaşlar yüz altmış yapar. Buradan yirmi n eşittir. yüz altmış ise n değerimiz sekiz olarak bulunmuş olur. O halde çokgenimiz sekiz kenarlıdır. E, A B C D düzgün ongen şeklinde ifade edilmiş. Arkadaşlar düzgün ongense bir iç açısının ölçüsünü bulalım. Bu da on eksi iki çarpı yüz seksen bölü on şeklinde bulunmuş olacak. Buradan sıfırlar sadeleşti. sekiz çarpı on sekizden arkadaşlar sekiz kere sekiz altmış dört, elde var bir. yüz kırk dört olarak bulunmuş olur. Bir iç açımız o halde şuradaki C açısı yüz kırk dört derecedir. Şu D açısı da yüz kırk dört derece ise şuradaki açımız arkadaşlar yüz seksen eksi yüz kırk dörtten otuz altı derecedir. Şu açımız da arkadaşlar kaç derecedir? Yine otuz altı derecedir. O halde e, alfa ile otuz altı ile otuz altının toplamı iki tane otuz altı artı alfa yüz kırk dört dereceyi vermesi gerekir. Buradan alfa artı yetmiş iki eşittir yüz kırk dört derece ise alfa açımız yüz kırk dört eksi yetmiş ikiden yetmiş iki derece olarak bulunur. Cevabımız D seçeneğidir. Bir düzgün ongenin iç açısının dış açısının ölçüsüne oranı kaçtır şeklinde soruluyor. Önce iç açısını bulalım arkadaşlar. İç açısını nasıl buluyorduk? Formülümüz n eksi iki çarpı yüz seksen bölü n'di. Buradan n yerine on yazacak olursak sekiz çarpı yüz seksen bölü ondan bir iç açımız arkadaşlar <clears throat> yüz kırk dört derece olarak bulunur. O halde yüz seksen eksi yüz kırk dörtten E, bir dış açımızda otuz altı derece olarak bulunmuş olacaktır. O halde e, bir iç açının yani yüz kırk dört derecenin dış açıya otuz altı dereceye oranı dört olarak bulunmuş olur. Cevabımız C seçeneğidir. Verilen şekil bir beşgenmiş arkadaşlar. O halde e, iç açıların toplamı n eksi iki çarpı yüz seksen formülünden, yani kenar sayısının iki eksiği çarpı yüz seksen, o halde beş eksi iki üçtür. üç çarpı yüz seksenden iç açıların toplamı beş yüz kırk derecedir. Verilen açıları toplayacak olursak yüz yirmi artı yüz on artı yetmiş artı yüz eşittir. yüz yetmiş, iki yüz yetmiş, iki yüz seksen, dört yüz derece olarak bulunmuş olur. beş yüz kırktan dört yüzü çıkaracak olursak arkadaşlar geriye yüz kırk derecelik bir açımız kalmış olacaktır. O halde alfa açımız yüz kırk derecedir. Cevabımız D seçeneğidir. Bir dış açısının ölçüsü on beş derece olan düzgün çokgen kaç kenarlıdır? Ee, dış açı bize verilmişse arkadaşlar üç yüz altmışı kenar sayısına böldüğümüzde bize dış açıyı vermiş oluyor. O halde üç yüz altmış bölü n eşittir on beş demiş olacağız. Buradan üç yüz altmışı on beşe bölecek olursak kaç kenarlı olduğunu bulmuş oluruz. otuz altıda on beş iki kere var. E, otuz altı eksi otuz altı, altmışta on beş dört kere var arkadaşlar. O halde bu çokgen yirmi dört kenarlıdır. Cevabımız E seçeneğidir. A, B, C, D, E düzgün beşgen olarak veriliyor. Düzgün bir beşgende bir iç açı arkadaşlar yüz, yüz sekiz derecedir. Bunu da n eksi iki çarpı yüz seksen bölü n formülüyle buluyorduk. E, n yerine beş yazacak olursak üç çarpı yüz seksen bölü beşten e, bir iç açısı arkadaşlar bu düzgün çokgenin yüz sekiz derecedir. E, buna göre e, şu iki kenar birbirine eşittir. Düzgün çokgen olduğu için şu açımız yüz sekiz derece ise arkadaşlar şu açılar da birbirine eşit olacağından yüz seksen eksi yüz sekizden yetmiş iki derece bulunur. yetmiş ikinin yarısı arkadaşlar otuz altıdır. O halde şu açımız otuz altı derece ise şu açımız da nedir? otuz altı derecedir. E, yüz seksen, e, yüz sekizden de otuz iki, otuz altıyı çıkaracak olursak arkadaşlar yetmiş iki derece. O halde şu açımız da yetmiş iki derecedir. E, bu açımız yetmiş iki derece ise arkadaşlar şu açımız da kaç derecedir? E, şu kenarlar bakın birbirine yine eşit olmuş olacak. yetmiş iki derecedir. E, yetmiş iki, yetmiş iki daha yüz kırk dört yapar. O halde yüz seksenden yüz kırk dört çıkaracak olursak alfa açımız e, otuz altı derece olarak bulunur. Cevabımız D seçeneğidir.
Verilen düzgün çokgenimiz düzgün altıgen olarak veriliyor. Düzgün bir altıgenin arkadaşlar bir iç açısı n eksi iki çarpı yüz seksen bölü n formülünü uygulayacak olursak n yerine altı yazdığımızda arkadaşlar yüz yirmi derece olarak bulmuş oluruz. O halde bir iç açımız yüz yirmi derecedir. B ile D'yi birleştirecek olursak arkadaşlar şurası yüz yirmi derece. Şu iki kenar da birbirine eşit olduğundan şu açımız otuz derecedir arkadaşlar. Şu açımız da otuz derecedir. Ee, bu düzgün çokgenimizin bir kenarı bakın E D beş santimetre ise D C de beş santimetre, B C de beş santimetre. Düzgün çokgende arkadaşlar e, şuradan mesela bir dik indirdiğimiz zaman kenarımıza otuz dereceydi şurası. Bakın otuz derece ise şu açımız altmış derece. doksanın karşısı beş ise otuzun karşısı beş bölü iki. Şurası da beş kök üç bölü ikidir. Tamamı da beş kök üçtür. Yani şöyle bir şekil meydana geldi arkadaşlar. Bakın şurada şöyle bir üçgen oluştu. Bu üçgenimizde şurası da doksan derecedir. Şu uzunluğumuzu beş kök üç olarak bulmuş olduk. G D uzunluğu da iki birim olarak veriliyorsa arkadaşlar bakın şu uzunluk Pisagor'dan x diyecek olursak x kare eşittir. beş kök üçün karesi yetmiş beş artı ikinin karesi de dört. Buradan yetmiş dokuz olarak bulunur. X kare, o halde x eşittir kök yetmiş dokuzdur. Cevabımız E seçeneğidir. Bir düzgün on ikinin iç açılarının ölçüleri toplamı isteniyor bizden arkadaşlar. E, formülümüz n eksi iki çarpı yüz seksendi. İç açılarının ölçülerinin toplamı n yerine on iki yazacak olursak on iki eksi ikiden on çarpı yüz seksenden bin sekiz yüz olarak bulunmuş olur iç açılarının toplamı. Bizden bu iç açıların ölçülerinin toplamının kaç dik açı yaptığı soruluyor. Dik açı doksan dereceydi. O halde bulduğumuz bin sekiz yüzü doksan dereceye bölecek olursak arkadaşlar yüz seksen bölü dokuz yirmi olarak hesap edilmiş olur. O halde yirmi tane dik açı yapar. Cevabımız E seçeneğidir. sekiz kenarlı bir dış bükey çokgenimiz var. İç açıların ölçülerinin toplamını bulacağız. Bunu dış açıların ölçüleri toplamına oranlayacağız arkadaşlar. O halde iç açıların ölçüleri toplamı n eksi iki çarpı yüz seksen formülünden n yerine sekiz yazacak olursak altı çarpı yüz seksen. Buradan altı kere sıfır sıfır, altı kere sekiz kırk sekiz elde var. bir, altı kere bir altı, dört elde var. bin seksen iç açıların ölçülerinin toplamıdır. Dış açıların ölçülerinin toplamı arkadaşlar zaten kaç derecedir? üç yüz altmış derecedir. Bütün düzgün çokgenlerde veya çokgenlerde. O halde bin sekseni üç yüz altmışa bölecek olursak arkadaşlar buradan işlemimizin sonucunu üç olarak bulmuş oluruz. Cevabımız C seçeneğidir.
Verilenlere göre alfa kaç derecedir şeklinde bir sorumuz var arkadaşlar. E, şurada E ile B noktasını birleştirecek olursak, aynı şekilde E ile de C'yi birleştirecek olursak arkadaşlar, E B ile E C uzunlukları birbirine eşittir. Çünkü E F B C uzunluğunu tam ikiye bölmüştür. Dolayısıyla önce şu, e, düzgün çokgenin beşgen olduğu için bir iç açısını bulacak olursak n eksi iki çarpı yüz seksen bölü n formülünden e, n yerine beş yazdığımızda üç çarpı yüz seksen bölü beş arkadaşlar yüz sekiz derecedir. Bu düzgün çokgenin bir iç açısı yüz sekiz derecedir. Şurası bakın yüz sekiz derece. O halde şu iki açı birbirine eşit olacak. otuz altı derece, otuz altı derece. Çünkü şu iki kenar birbirine eşit. Sonrasında arkadaşlar şurası da yetmiş iki derecedir. Şu açımız da yetmiş iki derecedir. O halde şu açının tamamı otuz altı derecedir. Kenarı ikiye böldüğü için yarısı on sekizdir. on sekiz, yani şu açımız on sekiz derece ise şurası yetmiş iki derece. İkisinin toplamı doksan ise arkadaşlar şurası da doksan derecedir. E doksan derece ise şu açımızın tamamı yine yüz sekiz derece. E, şurası da doksan derece. Buna göre e, A G F B dörtgeninde e, doksan derece artı doksan derece artı yüz sekiz derece e, eşittir e, iki yüz seksen sekiz derecedir. Bunu da üç yüz altmıştan çıkaracak olursak dörtgen olduğu için bu şekil e, yetmiş iki derece olarak bulunmuş olur. Bakın şuradaki açımız. Şu açımız da yetmiş iki derecedir. O halde alfayı bulmak artık çok kolaydır. Çünkü bir iç açı yüz sekiz dereceydi. O halde yüz sekizden yetmiş iki çıkartılacak olursa alfa açısı şurası otuz altı derece olarak bulunur. Cevap A seçeneğidir.